Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin yanındaki nükleer reaktör Metsamor nükleer santralden bahsedeceğim. Bu reaktör ülkemize çok yakındır ve etkisi de keza onun gibi büyüktür. Niye bir tehlikedir? Çünkü eski bir sistemdir. Başlamadan önce nükleer reaktör nedir, ne değildir ve nasıl çalışır onu bilmemiz gerekir. Nükleer reaktörler atom çekirdek tepkimesinin başlatılıp ve sürekli olarak denetimli bir şekilde elektrik üretimi sağlayan sistemlerdir. Ağır çekirdekli atomların yani proton gibi, toryum gibi bölünmesiyle büyük miktarlarda enerji ortaya çıkar. Bu enerji ısıya dönüşüp oluşan bu aşırı ısı nedeniyle yüksek basınçlı su buharı elde edilir. Bu buhar ile buhar türbinleri döndürülerek elektrik enerjisi üretilir. Nükleer reaktörler iyi yalıtılmış ve sistemlerle donatılmıştır. Metsamor nükleer santrali ülkemize çok yakın bir yerdedir. Karşıda görünen dağlar Ağrı Dağı'nın fotoğrafıdır. Ve o kadar yakındır ki Metsamor nükleer santralinden bakıldığında karşısı çok rahat bir şekilde görülmektedir. Metsamor 1 ve metsamor 2 olmak üzere iki çeşittir. Metsamor 1 şu an kullanılmamakta, ikincisi hala da kullanılmakta ve inşaatı devam eden Metsamor 3 nükleer reaktörü mevcuttur. 2026 yılında hizmete geçmesi planlanmaktadır. Metsamor nükleer santrali bugün bilinen en eski nükleer santral teknolojisidir. 1960 yılında kullanıma başladıktan sonra artık kullanılmamaktadır. Ama ikincisi 1980 yılında kullanıma başlanmış ve hala da şu an kullanılmaktadır. Nükleer reaktörde acil durum soğutma kabiliyetlerinde güvenlik ve yangın koruma sistemlerinde önemli eksikler bulunmaktadır. Burası nükleer santralin çekirdeğidir, yakıt kısmıdır ve en sıcak, en yoğun ve en şiddetli işler burada olmaktadır. Burası soğuk kısmı elektrik üretim alanıdır. Reaktör kabının iç çeperi paslanmaz çelikten, bu kısımlar paslanmaz çelikten ve yüksek dayanıklılığa sahip düşük karışımlı çelikler kullanılmaktadır. Radyasyon seviyesi batı tesislerine göre daha düşüktür. Yani Amerika'ya göre, Avrupa'daki tesislere göre daha düşük bir radyasyon seviyesi mevcuttur. Bu benzer tesisler o da 1-2 şeklinde Rusya'da vardı, şu an kullanılmamakta. Bohunice Slovakya'da vardı, şu an kullanılmamakta ve Greifwald Almanya'da vardı ve şu an hala da kullanılmamaktadır. Şamarlı soğutma sistemi olmasıyla yatay buhar üreticileri altıgen yakıt tipi ve bu nükleer reaktörlerindeki en büyük ayrımdır. Yani Avrupa'da ve Amerika'daki buhar üreticileri dikeydir. Avrupa'daki ve Amerika'daki yakıt takımları Silindirik şekildedir. Burada altıgen şeklindedir. Veya Avrupa'da bazı reaktörlerde üçgen şeklinde olduğu görülüyor. Yakıt yükleme sırasında reaktörün kapatılıp açılması reaktörün en büyük dezavantajıdır. Burada görünen sol taraftaki şu kısım yatay buhar üreticisi, sağ taraftaki kısım ise reaktör kazanıdır. Reaktör kazanında bu taraftar yakıt demetleri, reaktörün aktif bölgesi yani yakıtın yandığı bölge, reaktörün kalbi dediğimiz bölgedir. Sonra üst kısımda soğutucu su giriş çıkışları mevcuttur. Burası reaktör kabıdır. Reaktör kabının kapağı üst kısımdadır ve kontrol çubuğun tahrik mekanizması mevcuttur. Yani kontrol çubuklarının yakıtları tahrik edip sistemin ateşlenmesini sağlayan kısımdır. Yatay buhar üreticinin bu iç kısmında bu kısımlar buharı emen deliklerdir. Bu kısım bizim buzdolaplarımızda bulunan buz küpü oluşturmak için kabın aslında benzeridir. Ama bu kaplar deliklidir ve bunlardan buhar yukarı doğru bu boru ile dışarı atılır. Ülkemize yakın olmasını nasıl gösterirsek, Iğdır'ın şehir merkezi burada bulunmakta. Burası bizim Ermanistan ile Türkiye sınırındaki Aras Nehrimiz ve Metsamor Nükleer Santrali de burada olmaktadır. Ülkemizde eğer Ermenistan'a direkt bir yol geçişi olsaydı bu şekilde çok yakın bir kısa mesafede ulaşırdık. Olmasa bile Gürcistan üzerinden 7 saat ile Metsamor nükleer santraline ülkemize varabiliriz. Ve arkadaşlar bu nükleer reaktöre su Aras Nehri'nden karşılanmakta ve bir nükleer santralde son olarak yakıt ne olur? Yani o kimyasallar ne hale gelir? Nasıl eritilir? Nasıl üretilir? Ve nasıl atıklar iptal edilir? Onu anlatmamız gerekirse önce ilk olarak maden yaparak toryum, işte protonyum gibi atomlar madencilikte çıkartılır. İşletmesi yapılır, dönüştürme işlemi gerçekleştirilir ve dönüştürme işlemi sonra zenginleştirme işlemi gerçekleştirilir. Zenginleştirilen toryum yakıt imalatı için gönderilir ve yakıt imalatından sonra bu yakıt imalatı Metsamor nükleer santrali için Rusya'da yapılmaktadır. Ve yakıtlar Rusya'da üretilir. Yakıtlar Rusya'da üretildikten sonra hava yolu ile Ermenistan'a gelmektedir. Karayolu ile veya trenle gelmediği için Ermenistan halkı bunu şiddetle istememektedir. Sonra yakıt imalatı yapıp güç santraline, Metsamor nükleer santraline gelen yakıt dediğimiz gibi buhar üreticileri ve buhar sistemi ile elektrik üretimine, sağlamakta ve elektrik olarak şehir hayatına yönelmektedir. Ve kullanılan yakıt kullanıldı, bitti, eskidi. O zaman ne olacak? Yüksek seviyeli atık olarak toprağın altına beton dökülerek toprağa gömülür veya yeni yakıtlar yeniden işlenmesi için bir fabrikaya gönderilir. Bu yeniden işlendikten sonra tekrar yakıt imalatına veya tekrardan toprağın altına girer. Metsamor nükleer santrali ülkemize yakın olmasıyla birlikte tehlikesi hala devam etmektedir. Aslında Metsamor nükleer santralinin şu an kullanılmaması gereken bir sistemdir. Bunu tek biz değil, Gürcistan, Azerbaycan, İran ve Avrupa bile buna hala da karşı çıkmaktadır. Ama ben bunu kullanmaya devam edeceğim demesinden dolayı nükleer santral hala kullanmaya devam etmektedir. Arkadaşlar ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yanlışlar olduysa affola. Sadece bu konu hakkında küçük bir çaplı bilgi vermek istedim. Aşağıya bunun makalesini sizlere koyacağım. İsterseniz o makaleyi okuyabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, sağlıklı günlerde kalın.